Arkadaşlar merhaba, Sıcak Fikir'den Muhammed ben. Ecole kırk iki başvuruları başladı. Bir önceki videomuzda Ecole kırk ikinin ne olduğundan bahsetmiştik. Ecole kırk ikinin ne olduğunu bilmeyenler o videoyu izleyebilir. Bu arada Ecole kırk iki Kocaeli'de de varmış, İstanbul'da da varmış. Yani isteyenler istediği kısımdan başvuruyu deneyebilir. Ecole kırk iki İstanbul adına konuşacağım ben. Başvurular başlamış arkadaşlar. Başvuru kısmına bastıktan sonra karşınıza kaydol butonu çıkacaktır. Fakat dikkat edin, iki online test ve bir havuz eğitiminden oluşan üç aşamayı geçmeniz gerekiyor kabul almak için diyor. Kabul edilmek için. Burayı dikkat edin. Onay ta-, e, yasal bilgilendirmeyi okuyabilirsiniz. Peki. Kaydola bastıktan sonra sizden e-posta ve bir parola seçmenizi, sonra şartlar ve koşullarını okuyup kaydolmanızı istiyor. Kaydolmaya bastıktan sonra ben bir fake mail ile deneme yaptım. Onay talimatı geldi. Hesabımı onayla diyorum. Ve evet, şuradan benim şu adresi alarak yaptığım, bakın, girişi ve, e, şifreyi ne koyduğumu hatırlamam lazım. Tabii ki farklı bir fake bir şifre koymuştum. E, çok güzel. Şif parolamı bir unuttum diyeyim çünkü ben fake mail açtığım için şifreyi de bir sallama yapmıştım. Doğrulama gelmez gibisinden. Hadi bir deneyelim. <clears throat> Şimdi bize şifremiz de gelecek tabii. Neymiş görelim. Tabii ben bu adresi kullanmadığım için kesinlikle bu on dakikada silinecek bir adres. Sizin bunu alma gibi bir şansınız yok. Gelen kutusuna geri dönelim. Şifrenin gelmesini bekleyelim. O arada hani deneme yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. E, kaydolduktan sonraki aşamayı görüntüleyebilecek miyiz gibi size de göstereyim diye. E, ancak kaydolma kısmı açıldı. Ben ilk videoyu çektiğimde açılmamıştı arkadaşlar. Yani kaydol kısmı çıkmıyordu. E, niye? Geçici süreliğine durdurulmuştur kayıtlar şeklinde bir e, haber vardı. Şöyle bir dört saniye daha bekleyelim. E, evet, şu an hala şifre gelmedi. Peki birazcık daha bekleyelim. O gelecektir. E, ben o arada şifreyi denemeye çalışayım. E, tahminimde bir şifre var mı burada diye bakayım. E, şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şunu bir deneyelim. Yanlış. Peki. Bekleyelim hala. Yani bir, e, bir sekiz saniye daha bekleyelim. Ben orada bir şifre daha deneyeceğim. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şöyle bir. Evet, yine geçersiz. Peki. Hah, geldi bakın. Parola sıfırlama geldi. Parolamı değiştir şeklinde geliyorum. Tabii ki ben bu benim, e, şeyim değil. Yani Hı, tamam. Bunu alıyorum. Pardon, almadı. Peki. Parolamı değiştir şeklinde bir dakika şöyle görelim. Tamam. Evet, bakın şöyle bir başvuru formu çıktı. Hep beraber gözlemleyelim istiyorum. Ad, soyad, cinsiyet, doğum tarihi, ülke şeklinde gidiyor ve sonraki aşamaya gidiliyor. Peki gözlemlemek amacıyla ben şöyle yazalım. Mesela Fera yazdık. Nera yazdık. Gözlemlemek amacıyla yapıyorum bunu. Tabii ki devam etmeyeceğim ben. Doğum tarihini sallıyorum şu an. bin dokuz yüz doksan dokuz yapalım. yirmi üç bilmem ne. Ülkeyi Türkiye tabii ki seçiyoruz. Devam. Bir daha kayıt hakkı tanımaz mı bilmiyorum ama bir devam edelim. Hı, evet bakın. Bunu bir gün e, görelim. Ne diyor? Değerli kırk iki İstanbul adayımız, daha önce otuz Ağustos pazartesi olarak duyurduğumuz havuz eğitim başlangıcımız resmi bayram sebebiyle adaylarımızın ulaşım ve diğer sürelerin zorluk yaşamalarıyla otuz bir Ağustos Salı gününe alınmıştır falan diyor. Ağustos biz bu arada geçtik yani. Ee, geçelim bunu. Oyunlar. Aşağıdaki iki testin sonucu size ve bize kırk iki bildirecektir. Evet. İlk başta oyun oynatıyor. İlk testin süresi dört dakika. İkinci testin iki saat aralıksız zaman ayırmanız gerekmekte diyor. Bakın dikkat. Ee, bunları bunlara e, katılabilecekler lütfen şey yapsın. JavaScript çalışmasını kısıtlayacak tüm reklam engellileri dışı bırakmanızı tavsiye ederiz. Yani şu an JavaScript soracağız demiyor. Reklam engellicileri devre dışı, dışı bırakın diyor. Oyuna başlayın diyor. Hafıza testi ve mantık testi olarak iki tane oyun. Ee, bu oyunu geçtikten sonra bakın ee, şöyle oyun geçtikten sonra ben devam etmeyeceğim tabii ama e, gir, çok uzun sürer. Giriş, kişisel bilginizi doldurun ve havuza gidin. Havuz ve kick off ten şeklinde bir e, şey var. Demek ki biraz hafif bir karmaşık bir süreç var. E, katılmak isteyenler bunlara dikkat etsin. Tabii ki ben bu hesaptan çıkıyorum. Bu hesap on dakika içinde mail silinecek. on dakikalık bir mail bu. E, ben size göstermek için açmıştım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.